Her gün, her an nefes alıyoruz, değil mi? Ama peki ne soluduğumuzu hiç düşündünüz mü? Bugün mercek altına alacağımız konu tam da bu. Hayatımızın her anında bizimle olan ama çoğu zaman aklımıza bile gelmeyen o görünmez tehdit, yani hava kirliliği.
Hemen konuya sarsıcı bir sayıyla dalalım. 8.1 milyon. Evet, yanlış duymadınız. 2024 küresel hastalık yükü çalışmasına göre sadece bir yıl içinde kirli hava yüzünden hayatını kaybeden insan sayısı bu. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Her gün binlerce insan aslında önlenebilir bir sebeple aramızdan ayrılıyor demek.
Peki bu kadar devasa bir sorunu anlamaya nereden başlayacağız? Tabii ki en temelden. Hava kirliliği dediğimizde tam olarak neyden bahsediyoruz? Gelin bu krizi anlamak için ilk adımı atalım ve tanımına bir bakalım.
Evet, peki bu görünmez katilin kaynakları ne? Nereden geliyor bütün bu kirlilik? Cevap aslında sandığımızdan çok daha yakınımızda. Hatta her yanımızda.
Şunu bir kere netleştirelim. Zararlı hava kirliliğinin ezici bir çoğunluğu insan kaynaklı. Yani bizden geliyor. Fabrika bacalarından tüten dumanlar, trafiği dolduran arabaların egzozları, tarlalardaki tarım faaliyetleri, hatta evlerimizi ısıtmak için yaktığımız yakıtlar. Aslında ekonomimizi döndüren, hayatımızı kolaylaştıran her şey ne yazık ki bir yandan da havamızı kirletiyor.
Peki bu kirliliğin içindeki asıl suçlular kimler? Yani havamızı yaşam veren bir şeyden, yaşamı tehdit eden bir şeye dönüştüren o ana kirleticiler neler? Haydi şimdi onlarla tanışalım.
Bu zararlı maddelerin listesi epey uzun aslında ama içlerinden biri var ki insan sağlığı üzerindeki yıkıcı etkisiyle hepsinden ayrılıyor.
İşte o baş suçlu, partikül madde ya da bilimsel adıyla PM2,5. Şimdi bunlar öyle mikroskobik parçacıklar ki hayal etmesi bile zor. Şöyle söyleyeyim, bir kum tanesi ya da bir saç teli bunların yanında resmen dev gibi kalır.
Bu küçüklüğü biraz daha somutlaştıralım mı? Bir PM2.5 parçacığını düşünün. Şimdi de bir saç telinizi. İşte o parçacık saç telinizden en az 20 kat daha ince. Bu kadar küçük olması ne anlama geliyor? Vücudumuzun o harika savunma mekanizmalarını, yani filtrelerini rahatça aşabiliyor demek. İşte bu yüzden bu kadar sinsi ve tehlikeli.
Ve asıl tehlike de burada başlıyor zaten. Çünkü bu parçacıklar o kadar küçük ki sadece ciğerlerimize girip orada kalmıyorlar. Hayır, oradan doğruca kan dolaşımımıza sızıyorlar. Ve bir kez kana karıştılar mı artık bütün vücudu dolaşan görünmez birer istilacıya dönüşüyorlar. Beyin, kalp, diğer bütün organlar hepsi hedefe giriyor.
Peki, bu mikroskobik istilacılar vücudumuza girince tam olarak ne oluyor? Gelin şimdi sağlığımız üzerindeki o yıkıcı etkilere daha yakından bakalım ve bu durumun nasıl dev bir küresel sağlık krizine dönüştüğünü anlayalım.
Bakın, en can alıcı nokta belki de şu. Hava kirliliğine bağlı ölümlerin büyük bir kısmı, yani yaklaşık %68'i aslında doğrudan akciğer hastalıklarından gelmiyor. Nereden geliyor biliyor musunuz? Kalp hastalıkları ve inmeden. Yani hava kirliliği dünyanın en büyük katillerini doğrudan besliyor. Geriye kalan kısmında ise KOAH gibi ciddi akciğer hastalıkları ve enfeksiyonlar var.
Yani bu sadece tek bir organa yönelik bir saldırı değil. Tam anlamıyla sistemik bir saldırı. Akciğer hastalıkları, kalp krizleri, inmeler, kanser türleri, liste uzayıp gidiyor. Hatta beyin sağlığımızı yani demans ve depresyon gibi durumları bile etkiliyor. Ve belki de en acısı henüz doğmamış bebeklerin sağlığını bile riske atıyor. Ölü doğumlara veya düşük doğum ağırlığına sebep olabiliyor.
Konu çocuklara gelince rakamlar daha da kahredici bir hal alıyor. Düşünün, sadece bir yılda, 2021'de 5 yaşın altındaki 700 binden fazla çocuk kirli hava yüzünden hayatını kaybetti. 700 bin. Bu her gün yüzlerce ailenin evine ateş düşmesi, hayal bile edemeyeceğimiz bir trajedi demek.
Zarar maalesef sadece sağlığımızda da kalmıyor. Madalyonun bir de ekonomik ve çevresel yüzü var ve oradaki rakamlar da gerçekten dudak uçuklatacak cinste.
Hazır mısınız? Dünya Bankası'nın hesabına göre sadece o bahsettiğimiz küçük PM2.5 parçacıklarının yarattığı kirliliğin küresel ekonomiye bir yıllık maliyeti 8.1 trilyon dolar. Bu rakamı aklınızda canlandırmak bile zor, değil mi? Dünyanın en büyük ekonomilerinin birçoğunun yıllık gelirinden bahsediyoruz. Yani hem sağlığımızdan oluyoruz hem de cebimizden.
Aslında bu sorun sandığımız kadar yeni de değil. Tarih bu konuda bize acı dersler veriyor. Şöyle bir geri gidelim. Sanayi devrimiyle birlikte şehirlerin üzerine bir duman bulutu çöktü. Sonra 1948'de Amerika'da Donora sisi gibi bir felaket yaşandı ve ilk ciddi düzenlemeler o zaman geldi. Ama en bilineni belki de 1952'deki Büyük Londra sisidir. Binlerce insan hayatını kaybedince İngiltere o meşhur temiz hava yasasını çıkarmak zorunda kaldı. Yani tarih bize hep aynı şeyi gösteriyor. Büyük bir felaket yaşanıyor, sonra bir düzenleme geliyor.
Ve o fabrika bacalarından çıkan dumanın bir başka yıkıcı yüzü daha var. Asit yağmurları. Hani o kükürt dioksit, azot oksitler var ya, onlar atmosfere karışınca bildiğiniz asite dönüşüp yağmurla yeryüzüne iniyor. Sonuç, ormanları kurutuyor, göllerdeki hayatı bitiriyor ve hatta yüzlerce yıllık tarihi binaları, anıtları yavaş yavaş eritiyor. Tarihimizi resmen gözümüzün önünde çözüyor.
Evet, buraya kadar anlattıklarım biraz karamsar bir tablo çizmiş olabilir. Ama iyi haber şu ki, bu durum karşısında çaresiz değiliz. Sorunun büyüklüğüne rağmen önümüzde net bir yol haritası var. Hatta bu yolda ilerlemeye başladık bile.
Özellikle ulaşım kaynaklı kirlilikle mücadelede çok basit ama etkili bir formül var. Kaçın, değiştir, iyileştir. Ne demek bu? Birincisi, daha yürünebilir, kompakt şehirler tasarlayarak gereksiz araba yolculuklarından kaçınmak. İkincisi, özel araç yerine toplu taşıma, bisiklet gibi daha temiz seçeneklere geçiş yapmak. Üçüncüsü de elimizdeki teknolojiyi, mesela elektrikli araçlara geçerek iyileştirmek. Bu kadar basit aslında.
Ve bu sadece ulaşımla sınırlı değil. Elimizde her alanda kullanabileceğimiz, işe yaradığı kanıtlanmış bir sürü çözüm var. Nedir bunlar? Enerjide güneşe, rüzgara yönelmek, sanayide bacalara, kirleticileri daha havaya karışmadan yakalayan akıllı filtreler, yani yıkayıcılar takmak. Gelişmekte olan ülkelerde evlerde daha temiz pişirme ocakları kullanmak. Ve tabii ki bütün bunları denetleyecek güçlü ulusal yasalar ve uluslararası işbirlikleri oluşturmak. Yani yapılacaklar listesi aslında belli.
Peki, bütün dünya bir araya gelip bunu başarabilir mi diye sorarsanız, cevap kocaman bir evet. Çünkü bunu daha önce yaptık. Hatırlayın, bir zamanlar ozon tabakasında dev bir delik vardı. Bütün dünya Montreal Protokolü'yle bir araya geldi, o zararlı kimyasalları yasakladı ve o delik kapanmaya başladı. Yani bu, ülkeler birlikte hareket ettiğinde en büyük krizleri bile çözebileceğimizin en net kanıtı.
Sonuç olarak teknoloji de elimizde, izlenecek politikalar da belli. Buradan çıkarmamız gereken en önemli ders şu. Temiz hava bir ütopya değil, ulaşılabilir, gerçekçi bir hedef. Bu da bizi hepimizin düşünmesi gereken son ve en can alıcı soruya getiriyor. Birleşmiş Milletler'in deklare ettiği gibi, temiz hava bir insan hakkıysa, biz bu hakkımızı nasıl talep edeceğiz ve onu herkes için nasıl bir gerçeğe dönüştüreceğiz?